Hiç düşündünüz mü? Paranız neden her yıl daha az şey satın alıyor? Yani hepimiz yaşıyoruz bunu, değil mi? Markete bir giriyorsunuz, şöyle bir yıl önce doldurduğunuz sepetin aynısı, kasaya bir geliyorsunuz, fiyatı bambaşka. Bu sadece bir his değil, bu acı bir gerçek. Peki nedir bu paramızın alım gücünü her gün sinsice eriten bu görünmez güç? Gelin hep beraber bu işin kökenine inelim. Bugünkü analizimizde bu zorluğu sadece anlamakla kalmayacağız, bir adım öteye gideceğiz. Asıl hedefimiz ne biliyor musunuz? Bu belirsiz ekonomide servetimizi sadece korumak değil, aynı zamanda büyütmek için sağlam bir strateji kurmak. Kısacası finansal okuryazarlıktan, yani oyunun kurallarını bilmekten, parasal zekaya, yani oyunu kazanmaya doğru bir yolculuğa çıkıyoruz hep birlikte. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce şu sessiz hırsız dediğimiz enflasyonu bir tanıyalım. Sonra okuryazarlıkla zeka arasındaki o ince ama çok önemli farkı konuşacağız. Buradan durumsal farkındalık kazanmaya, kendimize sağlam bir finansal savunma planı oluşturmaya ve hatta kendi zihinsel tuzaklarımızla başa çıkmaya geçeceğiz. En sonda da nihai uzun vadeli yatırımın ne olduğunu hep birlikte göreceğiz. Hadi başlayalım. İlk durağımız bütün bu finansal sıkıntıların tam merkezinde yatan o kavram, enflasyon. Ona sessiz hırsız dememizin çok geçerli bir sebebi var. Çünkü siz farkına bile varmazsınız, yavaş yavaş ama durmadan o zorlukla kazandığınız paranın değerini resmen kemirir. En basit haliyle enflasyon ne demek? Paranızın daha az şey satın alabilmesi demek. Olay bu. Yani bugün cebinizdeki yüz lira bir sene öncesine göre daha az şeye yetiyorsa işte bunun adı enflasyon. Neden? Çünkü fiyatlar genel olarak ve sürekli bir şekilde artıyor. Bu kadar net. Şimdi burada çok ama çok önemli bir ayrıma dikkat çekmek istiyorum. Bakın, TÜFE var, bir de üfe var. TÜFE yani tüketici fiyat endeksi bizim her gün yaşadığımız enflasyon. Hani markette, pazarda, benzincide cebimizi yakan fiyatlar var ya, işte o. Ama asıl stratejik düşünenler için kritik olan üfe'dir. Yani üretici fiyat endeksi. Neden mi? Çünkü üreticinin maliyeti bugün artıyorsa bu artışın yarın bizim etiketlere yansıyacağı neredeyse kesindir. Yani üfe'ye bakmak finansal hava durumunu bir gün önceden öğrenmek gibi bir şey. Geleceğe dair inanılmaz güçlü bir sinyal. Peki, tamam, enflasyon nedir, nasıl ölçülür anladık. Ama bu bilgi tek başına ne işe yarar ki? Düşünün, bu satrançtaki bütün taşların nasıl hareket ettiğini ezbere bilmek gibi bir şey. Bu sizi usta bir oyuncu yapar mı? Hayır. Oyunu kazanmak için strateji lazım, öngörü lazım. İşte bizim parasal zeka dediğimiz şey tam da bu. İşte bu tablo aradaki o devasa farkı gözler önüne seriyor. Gelin beraber bakalım. Finansal okuryazarlık ne? Temel bilgi. Geçmiş raporları okur, mevcut durumunu anlarsın. Peki parasal zeka ne? İşte o bu bilgiyi alıp stratejiye dönüştürmektir. Veriye bakar ve o kritik soruyu sorar. Peki şimdi ne yapacağım? Bakın, okuryazarlık size riskleri tanıtır evet ama parasal zeka o maliyetli hataları daha yapmadan önlemenizi sağlar. Kısacası biri neredeyim sorusunun cevabıysa diğeri nereye, nasıl en iyi şekilde giderim sorusunun cevabıdır.
Ben Risser'ın bu sözü durumu o kadar güzel özetliyor ki, çoğu küçük işletme sahibi, vergi muhasebecileriyle yaptıkları toplantılar arasında finansal olarak kör bir şekilde faaliyet gösteriyor. Düşünsenize, bu ne demek? Sadece okuryazarlığın ne kadar tehlikeli olabileceğini gösteriyor. Rakamları biliyorsun evet, ama bu rakamları anlık stratejik kararlar için kullanmıyorsan resmen gözlerin kapalı uçuyorsun demektir. Muhasebeci yıl sonunda gelip sana kaza yaptık der ama o saatten sonra yapacak hiçbir şey kalmamıştır. İyi de bu kör uçuşu nasıl durduracağız? Cevap basit. Finansal durumsal farkındalık kazanarak. Bu ne demek? Elinizde sadece bir anlık fotoğrafın olması değil, hayır. Bu, finansal durumunuzun tam bir G P S'ine yani canlı bir haritasına sahip olmanız demek. İşte bu durumsal farkındalık okuryazarlıkla zekanın birleştiği o sihirli nokta. Finansal olarak nereden geldiniz, şu anda tam olarak neredesiniz ve en kritik soru, bu gidişle varmak istediğiniz o hedefe gerçekten ulaşabilecek misiniz? İşte bunu anlamak demek. Bu kulağa biraz soyut gelebilir ama aslında dört basit soruya iniyor her şey. bir. Finansal olarak nereden geldiniz? Yani geçmişiniz. iki. Şu anda neredesiniz? Mevcut durumunuz. üç. Nereye gitmek istiyorsunuz? Yani hedefleriniz. Ve işte en can alıcı dördüncü soru, gerçekten nereye doğru gidiyorsunuz? Yani şu anki alışkanlıklarınız sizi hedeflerinize mi götürüyor yoksa tam tersi yoldan mı çıkarıyor? Harika. Artık elimizde bir harita var. Neredeyiz, nereye gidiyoruz biliyoruz. E, peki yolda fırtına çıkarsa ne olacak? İşte şimdi bu olası fırtınalara karşı kendimizi nasıl koruyacağımızı konuşma zamanı. Bunun için de çok katmanlı bir finansal savunma planına ihtiyacımız var. Bu savunma planını bir kale gibi düşünün. Üç katmandan oluşuyor. İlk ve en önemli katman kalenin en dış duvarı. Likidite. Yani sizi her türlü ani saldırıdan koruyacak en az altı aylık bir acil durum fonu. Bu duvar yoksa içerideki her şey tehlikededir. İkinci katman borcu stratejik yönetmek. Üçüncü ve son katmanda satın alma gücünüzü korumak. Yani paranızı enflasyona ezdirmeyecek yatırımlar yapmak. Şimdi borç yönetimi deyince aklımıza hemen borç kötüdür klişesi geliyor, değil mi? Ama parasal zeka bize diyor ki dur bakalım, her borç aynı değildir. İyi borç var, kötü borç var. İyi borç size para kazandıracak veya değeri artacak bir varlık almak için kullandığınız borçtur. Mesela bir ev kredisi. Bu sizin net servetinizi arttırır. Kötü borç ise değeri hızla düşen tüketim malları için alınan borçtur. İşte bu sizin servetinizi resmen eritir. Ve şimdi sıkı durun, parasal zekanın bize sunduğu ilk başta kulağa ters gelebilecek bir strateji geliyor. Yüksek enflasyonlu olan bir ortamda uzun vadeli ve sabit faizli borç sizin için bir avantaja dönüşebilir. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim. Şöyle ki, siz borcunuzu gelecekte bugünden çok daha değersiz hale gelmiş parayla ödüyorsunuz. Yani enflasyon sizin yerinize borcunuzun gerçek yükünü zamanla eritiyor. Akıllıca, değil mi?
Bütün bu planlar, stratejiler hepsi kağıt üzerinde harika görünüyor ama biliyoruz ki en zorlu savaş aslında iki kulağımızın arasında veriliyor. Finansal başarı ne kadar zeki olduğunuzdan çok kendi psikolojinizi, kendi zihinsel tuzaklarınızı ne kadar iyi yönettiğinizle ilgili. Bakın bu tablo hayati derecede önemli. Çünkü hepimizin düştüğü üç temel zihinsel tuzağı ve panzehirlerini gösteriyor. Birincisi kayıptan kaçınma. Yani kaybetmenin acısı kazanmanın sevincinden çok daha ağır basar. Sonuç, zarardaki kötü bir yatırıma inatla tutunuruz. Çözüm ne? Duyguları bir kenara bırakıp önceden belirlenmiş mekanik kurallar koymak. Şu seviyeye düşerse satarım deyip satmak. İkincisi aşırı güven. Ben bu işi biliyorum demek. Çözümü bir karar günlüğü tutun. Tahminlerinizi yazın, sonra gerçek sonuçlarla karşılaştırın. Gerçekler sizi mütevazi yapacaktır. Ve üçüncüsü doğrulama yanlılığı. Yani sadece kendi fikrimizi destekleyen haberleri okumak. Bunun çözümü ise bilinçli olarak kendi yatırım fikrinizin tam zıttını savunan en güçlü argümanları bulup okumak. Bu çok ama çok zorlayıcıdır ama bir o kadar da gereklidir. Tamamdır. Savunma hattımızı kurduk, zihinsel olarak kendimizi güçlendirdik. Şimdi geldik en önemli soruya. Peki bütün bu ekonomik fırtınalara dayanacak, enflasyonun bile değerini asla sıfırlayamayacağı o nihai, o en güvenli yatırım nedir? Cevap aslında çok basit. Hisse senetleri, gayrimenkul, bunlar serveti koruyabilir, evet. Ama en ama en güçlü yatırım kendi beşeri sermayenize, yani kendinize yaptığınız yatırımdır. Becerileriniz, bilginiz, adaptasyon yeteneğiniz, hisse senedi değeri düşer, ev fiyatları duraklar ama sizin öğrenerek yarattığınız değeri kimse elinizden alamaz. İşte bütün konuyu birbirine bağlayan kilit noktada bu zaten. Öğrenme ve uyum sağlama yeteneğiniz var ya, işte o size enflasyonu fersah fersah geride bırakacak bir gelir akışı yaratır. Bu artık savunma yapmak değil, bu doğrudan atağa geçmektir. Unutmayın, gelirinizi arttırma yeteneğiniz enflasyona karşı kullanabileceğiniz en güçlü, en etkili silahtır. O zaman bu analizi sizi hemen şimdi harekete geçirecek tek bir soruyla bitirelim. Şöyle bir durup düşünün. Finansal geleceğinizi güvence altına almak için bugün hemen şimdi geliştirmeye başlayabileceğiniz tek bir beceri ne olurdu? Sadece bir tane. İşte bu sorunun cevabı sizin parasal zeka yolculuğunuzdaki ilk, en önemli adımdır.